Standart şartlarda C iki H altının molar yanma ısısı soruluyor. C iki H altının yanma denklemini yazalım. Oksijenle yandığı zaman karbondioksit ve su oluşacaktır. Denkleştirelim denklemi. Karbon sayısı iki olması için karbondioksiti iki ile çarpıyoruz. Hidrojen sayısının tutması için H iki O'nun katsayısı üç. Oksijen sayısı sağ tarafta yedi. Buraya da yedi bölü iki yazarız. C iki H altının molar yanma ısısını bu denklem kullanarak hesaplayabiliriz. Delta H eşittir ürünlerin oluşum ısıları eksi girenlerin oluşum ısısı. Delta H eşittir ürünlerde iki tane karbondioksit, üç tane su, eksi girenlerde oksijen element olduğu için oluşum ısısı sıfır. Bu durumda girenlerde sadece C iki H altı maddesi kalacaktır. Oluşum ısısı değerleri verilmişti. Karbondioksitin eksi üç yüz doksan, iki çarpı eksi üç yüz doksan artı suyun oluşum ısısı eksi iki yüz seksen, üç çarpı eksi iki yüz seksen eksi C iki H altının oluşum ısısı eksi seksen. Buradan, e, delta H değeri eksi bin beş yüz kırk kilojül olarak çıkar. Doğru cevap A seçeneğidir.